Can başardın. Tek başına başardın. Ama nasıl yaptın bunu? Hem de o kitapla. Evet Can, elindeki o kitap ne öyle? Sen beni ne sandın ablacığım? <laughs> Ya Can. Gücümü fark etmiyorsunuz işte. Söyleyecek misin artık? Biraz daha yalvarırsan olur. E, Nurgül sakin. Can. <laughs> Ne oldu ablacığım? Can. <laughs>
Yani abla anlattığım gibi elimdeki kitap köyün sırrını saklıyor. Her şey, semboller falan hep bu kitabın içinde. Ben kitabın sembolleri sayesinde kurtuldum zaten.
Sandığın öyle basit bir yerde olması çok garip. Seni tuzağa çekmiş olabilirler mi?
Nasıl yani?
Yani şöyle, kitabı alınca seni kurtarmış gibi gözüküyor ama aslında kitap lanetli olabilir. Etrafında şu an bir sürü görünmez hayalet olabilir. Bu derdi başına sen aldın.
Yok ya, öyle bir şey yoktur. Değil mi abla, yoktur yani. Ee, yoktur.
Aman varsa var, yoksa yok. Bana bulaştırma da.